Herkese sağlıklı günler. Arkadaşlar birileri pampastan bahsetti yine. Biz dün ne yaptık? Doğalları sizlere sunum yaptık. Bugün de dediler ki bu işin tuzu biberi renkli olmadan olmaz arkadaşım. Neden bunları sundun diye biz de ne yaptık? Çat diye bugün bir kamyon renkli indirdik. Renk detayı mükemmel. Kesinlikle parakende vermiyoruz arkadaşlar. Adetler en az 100 tane, 500 tane, 1000 tane. Sipariş bu şekilde verebilirsiniz. 500 ve 1000'li siparişlerde fiyat çok uygun. Renk detayına ince ayrıntısına kadar şimdi görelim arkadaşlar. Kesinlikle parakende göndermiyoruz arkadaşlar. En az sipariş 100 tane, 500 tane, 1000 tane. Hepsi böyle paketli tek tek. Aynı zamanda başaklarımız da bizim uzun zamandır satıyoruz arkadaşlar. Başakların renk detayı da çok güzel. Bunu yaklaşık 2 senedir aynı başağı satıyoruz arkadaşlar. Şu bölüm olmadan kesinlikle bu işin satışı olmuyor. Herkese hayırlı ve bol bereketli günler diliyorum arkadaşlar.